Assalamu alaikum aziz kardeşler. Bugün 10. Uh, uh, yani ki 19. Cüneyt Düşenbe. Asla ki bir kısa kısa video arkadaşlar söyledim ki dedim. Bugün ben idare iş kabahan yani dedim bir iş kırıp tecrübe iş misam bu mayte. Bir mentor prepaçe resim takip etti. Ve izmayı tarafladım ne yapar resim kim bu. Şu anda Nurgun kardeşler. Menden en sırap telefon kılıp küçük bir yazıp işte kıtken ben de tecrübe kalı şahat kalaktımda ıı, bu şahsi telefonum işlemeydi o yerde. Ben hazır manurgu Ben işler, şahsi telefonum işletti benden de uygulardan bu ağaçlar. Aşta bu ağaçka kürüp cevap kaydırış imkanı da bulmadı. Iı, keşte öyü kesem, ıı, naydı çok uçurlar kep gitti. Şuna anca bir üçüncü beğendim. Whatsapp'ta, nandakin, Facebook'ta. Iı, Azıcık keşte yan bir dostum ana shu bir videolir so'zlab i ko'z qo'ygan bo'lsangizdabdika shuna buga chiqishim hozir bizniki kechki soat o'n birda ishib ketdi men yakında künge o bre yüzdeki adam koşuluk mantı mı geçti de Allah hazır üç günde oldu küpeme aksi yeni bir kitap attı. Axtay unun altı da bir adam axtayla. Rakı nasıl çetelde ki axtay siyasi analizçila YouTube kanalda. Aslında eğer mesele kuru manbu menimcha shu қылған qilgan деп deb bosha o'ylayman oz endi facebook qozoyezib qo'ydim xitoy meniki tishimga tegaman deb деп bo'lyotidi shua meni tishimga tegamaydi deb uyg'urlardin birazi chachaqib деп қойдым Facebook-та. qo'ydim facebookda i menicha bu xitayni qilotgan ishi larn қошып qo'shilib а сиги юшун накане астан немиргэн күрбагылы булды да инде а шулайга мен деплей деп ум кылдым мен сах саламаат дигән пучинжайдан кин идаргы буйрып бакмаган безнең идарә әممбезне мошы тәҗрибә эшләмәде халыны юнларга эшләп башлап кайткан буган идаргы бадым әтене бар мен яңгырыш фикер дим айттым өймеш уахтдан кинчә çıkılıp ensar mala, ben salamet oldum. Mavu ütken ütüketken cuma günü çıkan videosal kısıp kaldı. Şimdi günü vardı, bir işim vardı. bütün gün maaşını kılışık vaktim yok. Şu an ayeti çarçıkan bir halette çıkıp kaldım o videoya. Hudayın bursa bunu dekin onda emez yaşarak vakti çıkamayın. Onda da teyirli kılıp. Şu an bu torhumuzla gibi bir çöğünce bir kıyayım. bu abtə xəbərlərdə çox maraqlı. Məqam olsa, amma ola, ay qardaşım, kürüşü səhmətə bulunga xeyr-xoş Allah ağamət.